Merhabalar. Grafik ve fotoğraf alanı altında yer alan grafik, fotoğraf çekim dallarında sektörün ihtiyaçları bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanlarını yetiştirmek amaçlanmaktadır. Grafik ve fotoğraf alanında perspektif, temel desen, temel fotoğraf alan ortak derslerinin yanı sıra temel sanat tarihi, grafik sanatı tarihi, web tasarım, çekim teknikleri, fotoğraf banyo ve baskı gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yükseköğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksekokulu'nu bitirenler ise dikey geçiş sınavıyla lisans programlarına geçebilirler. Grafik ve fotoğraf alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal, meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda orta ve büyük ölçekli matbaa ve yayın kuruluşlarında, grafik tasarım stüdyolarında, reklam ajanslarında, televizyon, gazete gibi basın kuruluşlarında, fotoğraf stüdyolarında, fotoğraf laboratuvarlarında, bünyesinde tanıtım birimi bulunan tüm kurum ve kuruluşlarda çalışabilirler. Bu alanda çalışmak isteyenlerin renk ve şekilleri en ince ayrıntıları ile algılayabilen, estetik görüş sahibi, güzel sanatlara karşı ilgili, hayal gücü zengin, yaratıcı, özgün, tasarımlarını çizgi yoluyla ifade edebilen, sosyal, psikolojik, sanatsal alanlara ilgili, yeniliklere açık, teknolojiyi yakından izleyen, dikkatini belli bir noktaya yoğunlaştırabilen kimseler olmaları gerekir.